Buna bakarsanız, bu işleyişe, bu canlılığa bakarsanız, bunları araştırır, bunları incelerseniz Allah Azze ve Celle'nin her şeyi yaratmaya muktedir olduğunu, yaratmada ona herhangi bir sınır tayin edemeyeceğinizi bizatihi gözlerinizle göreceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. Vallahu halaka kulle dabbetin min ma. Allah her dabbeyi sudan yarattı. فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ. Bunlar içerisinde karnı üzerinde sürüklenen var. Öyle yürüyor doğası gereği. Ben sürükleniyorum falan böyle değil yani. Normal hayvan en keyifli haliyle öyle yürüyor. Biri bahsetmişti, Libya'da yolda gidiyoruz otobüsle, köpek gibi bazen yılanlar otobüsle yarışıyor o sahranın üzerinde, böyle böyle kafalarını kaldırmış bir dönem bir vakit otobüsü kovalıyor. Düşünebiliyor musun? Kupkuru çölün üzerinde hayvan bir de ralli yapıyor yani otobüse karşı. O kendi nemini koruyabiliyor, suyunu bulabiliyor, yiyeceğini, gıdasını, ortamını, yaşam alanını konforlu bir şekilde. Orada yaşıyor o. Diğer türlü olsa helak olur, tükenir giderdi. Allah Azze ve Celle orada yarattı mı ona uygun yaratıyor. Koşullarını da ona göre yaratıyor. فَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى بَطْنِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ. İki ayağı üzerine yürüyen de var. Karnı üzerine sürüklenen, iki ayağı üzerine yürüyen. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعٍ. Dört ayağı üzerine yürüyen de var. Ondan sonra ne diyor Cenab-ı Hak? Bir 40 ayak da var demediği kalıyor. Diyor ki يَخْلُقُ اللّٰهُ مَا يَشَاءُ. Allah ne diliyorsa yaratıyor. Demek ki bu gözlemden insanın varacağı nokta onun yaratmada sınır olmadığı noktası. Bizi tümevarım yaptığımız takdirde bu sonuca taşıyacak. Bu canlılığı incelediğimizde onun bilgisinin ve gücünün ve yaratma kapasitesinin sınırlı olmadığını buradan okuyabileceğiz. Biz de öyle yapmıyor muyuz? Sınırlı olandan sonsuz nasıl okunur diyen olursa bunu defalarca yaptınız. Hoca geliyor tahtaya. Ne yapıyor? Bir şey yazacak, dizi yazacak. Önce birinci elemanını, ikinci elemanını, üçüncü elemanını, sonra çeker nokta noktayı götürür. Size der ki o ilk üçünden buradaki dizinin şeyini çıkarın. Akışın nasıl böyle gidebilecek? Siz zaten 3-5 bunun sonsuza gideceğini o anda zaten kavruyorsunuz. Yani 3-5 tanesi üzerinden çocuklara bile böyle veriyorlar. Ne diyorlar? Örgü mü diyorlar? Örüntü diyorlar. Eskiden o isim yoktu. Yani bu sadece matematiksel boyutu. Şeyde de öyle. Şimdi insan bu örüntüyü kendisi için geliştirmiş. Önce bu şeyi görüyor. O da şey telefonlar vardı ya çok kötü.
Böyle değişik isimleri vardı. Ondan sonra onu, ondan sonra onu, ondan sonra ona, bunları görünce şimdi oradan tümevarım yapıyor. Diyor ki bu insanın yapmayacağı bir şey yok. Yarın buradan adam girip öbür taraftan da çıkarsa hiç şaşma. Yani buradan bu kadar basit gelişimden ki kendisi kendi arasında doğru düzgün bir gelişim de saymazsınız yani Cenab-ı Hakk'ınkiyle mukayese ettiğinizde. Oradan insana tapacak kadar bir gözlem çıkarıyor. Dur bak görürsün diyor, onu da yaparlar. Yani diyorsun adamı çocuğunu dondurmuş işte bilmem kaç sene sonra onu uyandıracaklarmış ölüm kalktığında falan. Görürsün diyor, onu da yaparlar bunların diyor önü. Yani artık insan insana iman etmiş bu sığ gözlemiyle dönüp bahçede gördüğü canlılık üzerinden Allah'ın kudretine iman etmeye yanaşmıyor. Ki onunla onun arasında kıyas bile götürmez. Yani senin şuradaki zımbırtındaki kameranın şeyi bile o küçücük haşerenin gözüyle kıyaslanamayacak kadar atıl, kıyaslanamayacak kadar primer, ilkel ve anlamsızdır. Çok geçmeden aradan 2 sene geçiyor, elinizdekine kimse bakmıyor yani. Takoz diyor hemen. Ama dün o takoza sen Allah'a iman eder gibi iman ediyordun. Şimdi cebine koymak istemiyorsun, takoz oldu hemen, değil mi? Bu aslında insandakini gözleye gözleye şunu dememiz lazım. İnsan takozdan başkasını yapamıyor. Çünkü ne yapsa takoz oluyor. Yani ne kadar iyisini yapsa bugün beğeniyoruz, yarın takoz oluyor. Buradan edineceğiniz izlenim bu da bir takoz demeniz lazım. En iyi getirdiği haline. Halbuki Cenab-ı Hak bir kere yapmış, daha bir kere takoz diyemedik. Bir tane sinek gelip de böyle aa takoz bunun ben gelişmiş hali bunu diyemedik. Hala o orijinal haliyle biraz yakından bakarsan ürküten, korkutan haliyle son derece mikro ve son derece işlevsel haliyle hayran bırakıyor kendisini. İnsanın yaptığı da hep takoz olmasına rağmen insan insan kendisine iman edip onun ilahlığını neredeyse ilan edecek. Nasıl bir örüntü çözmeyse bu saçma sapan. Örüntü her defasında takoza çıkmasına rağmen oradan mükemmelliği arıyor. Daha ilk elemanından Vallahu halakakum kulle dâbe feminhum men yemşi ala batnihi dediği yerde sürüneni bile mükemmelken primer diyebiliyor musunuz? Yani mesela insan canlısına bakıp sonra da dört ayaklı üzeri yürüyene bakıp 40 ayağa bakıp sürünene ya bu primer bir diyemiyorsunuz ki, o kadar orijinal ki o da kendi hayatını hiç ne karnında yara oluyor ne bir şey, ona göre yaratılmış. Kendi canlılığını güzel bir şekilde öyle yürütüyor, öyle çiftleşiyor, mutlu, huzurlu. Mükemmel kendi şeyi içerisinde. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin hangisini ele alsan mükemmel, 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 mükemmel diye gidiyor örüntü. Dolayısıyla bu ne yaparsa mükemmel demeye götürmen lazım. İnsanın yaptığın her birini ele aldığında takoz, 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 takoz. Bu ne yaparsa takoz demen lazım. Buradan kalkıyor takozlara mükemmel diyor, tanrısal bir rol biçecek. Cenab-ı Hakk'ınkini göz ardı ediyor.
Bunu biz yapıyoruz yani insan olarak. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle dönün bunlara bakın. Burada benim gücümü zaten apaçık kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ey mucize diye direten siz Kureyşliler. Kul innallaha kadirun ala en yunezzile ayeten. De ki Allah Azze ve Celle buna muktadir. Siz şu dabbeye bakın, siz şu kuşlara bakın.